Herkese merhaba. BİM'e yeni gelen bir ürünü tanıtacağım arkadaşlar. E, Lento çikolata kaplamalı sandviç kek. Ürünü BİM'de gezerken e, tesadüf eseri gördüm arkadaşlar. Luppo tarzı bir ürüne benziyor. E, yumuşak olduğunu düşünüyorum. Luppo'ya benzediğini düşünüyorum ama içi tabi kakaolu değil. Luppo gibi. Buradan gördüğümüz kadarıyla. İsterseniz hemen paketine bakalım. Şöyle kırmızılı bir paketi var arkadaşlar. Lento çikolata kaplamalı sandviç kek demiş. Şurada bir çikolata resmimiz var. sekiz adet varmış içinde. Kaloriye bakarsak yüz gramda dört yüz seksen bir kalori. Bakalım kim üretmiş bu ürünü? Evet, bu ürün Beyoğlu Çikolata Sanayi Ticaret A Ş tarafından üretilmiş BİM adına Eskişehir'de. Evet, bu Beyoğlu Çikolata'ya baktım arkadaşlar. E, iki bin on sekiz yılında kurulmuş bir firma. Daha sonra e, Ender Çikolata firmasını da satın almışlar. Bir de Mis Çikolata diye bir şey var internet sitelerinde. Valla beklentiler düştü. Hadi paketi açalım bakalım nasıl bir şeymiş bu ürün. Ben Beyoğlu Çikolata deyince biraz bek-, beklentiyi yükselttim. Dedim acaba kaliteli bir ürün mü var karşımızda, ama yine de önyargılı olmayalım. Paketi açalım ve bakalım. Evet. İlk aldığım kokudan sınıfta kaldı diyebilirim size. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bildiğimiz plastik paketi var. Luppo'da, Halley'de gördüğümüz gibi. iki, dört, altı, sekiz tane içinde sandviç kekimiz var. Valla Luppo'dan çok Halley'e benziyor gibi. Hemen açıyorum bir tanesini. Baksanıza kendiliğinden çatlamış bile hepsi. Artık nasıl bir kaliteyse. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde. İşte şuralara fazla çikolata koymuşlar. E, makine herhalde o kadar kaliteli ki bakın buralara fazla çikolata koyamamış. Buralarda bisküvi gözüküyor. Siz de herhalde görüyorsunuzdur aradaki farkı. Valla kokusu bana oldukça ucuz markaları hatırlatıyor. Ya zaten ucuz bir ürün yani. Be-, e, ne kadardı fiyatı? E, dört lira doksan beş kuruş. sekiz tane var. Gerçi Luppo ne kadardı? Luppo'nun da fiyatı herhalde altı doksan beş gibi bir şey. Neyse, hemen bunu sizin için deniyorum arkadaşlar. Sırf sizin için deniyorum. Yoksa denemezdim yani asla böyle bir ürün. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar, e, maalesef, e, tahmin ettiğim gibi çıktı ürün. Yani gerçekten tadı kötü. Özellikle şu içindeki kek kısmı, yani tadı bir acayip. Yani böyle Halley'in yerine yapılan ürünler var ya, onlardan bile daha kötü yani. Öyle söyleyeyim size. Yani şunun yani fiyatı Yani elli kuruştan da fazla, yetmiş kuruş civarında bir fiyatı oluyor tanesinin. Bu fiyata göre bile kalite çok düşük, öyle söyleyeyim size. E zaten yetmiş beş kuruşa falan cin alıyorsunuz. bir liraya Halley alıyorsunuz. Belki Halley daha ucuzdur. Yani hiç fiyatına değmeyecek bir ürün olmuş. Ya Bim mesela yani Gof Gof da yaptırıyor, Bifay yaptırıyor onu. Hatta ödül de aldılar. Yani o tarz ürünlere ben, bence ağırlık vermeli. Burada ciddi anlamda kalite düşmüş. Sonuçta iki lira fazla vererek Şölen Lupo alabilirsiniz. Halley alabilirsiniz bu şekilde. Çoklu paket. Bu yani fiyatına hiç değecek bir ürün değil arkadaşlar. Yani yorum yapmaya bile gerek yok aslında. Şöyle ben yerine koyayım tekrar bunu. Paketi de bir daha açılmamak üzere kapatayım. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.